Herkese merhabalar. Theravita'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben fizyoterapist Ayfer Bulduk. Bugün sizlere Graston tekniğinin ne olduğuyla alakalı bilgiler vereceğim. Graston, alet destekli yumuşak doku mobilizasyonuna izin veren bir manuel tedavi şeklidir. Graston masajı vücudun farklı bölgeleri için tasarlanmış titanyum kaplı çelik çubuklar kullanılarak yapılır. Cildi nazikçe kazıyarak uygulanan manuel tedavi yöntemlerinden biridir. Uygulama yapacağımız yumuşak doku üzerine krem veya masaj yağı kullanılarak kayganlık elde edilir. Daha sonrasında Graston aletlerinin kullanımı ile birlikte özel açılarla ve tekniklerle masajımız yapılır. Masaj yapılan yumuşak dokuda mikrotravmalar oluşturulur. Vücudun kanlanması ve dolaşımının artması ile birlikte vücut kendini iyileştirme sürecine başlar. Herhangi bir ilaç içermeyen bu uygulamada vücudun kendini iyileştirme mekanizmasından faydalanılmış olur. Uygulama diğer manuel tedavi yöntemleri ve egzersizlerle mutlaka desteklenmelidir. Araştırmalar gösteriyor ki Graston tekniğinin ilk seanstan itibaren kullanımıyla kas ve fasyalardaki yapışıklıkların giderildiği, ağrıların azaldığı ve eklem hareket açıklığının arttığı gözlenmiştir. Kullanım amaçlarına değinecek olursak eğer, tedavinin genel hedefi hastaların ağrılarını azaltmak ve eklem hareket açıklığını arttırmaktır. Etkilerine baktığımızda ise uygulanan bölgede kan dolaşımının artmasıyla birlikte iyileşme hızlanır. Yaralanmadan sonra oluşan bölgesel ödemleri azalmasında etkilidir. Kaslarla tendonların eski sağlıklı ve doğal yapılarına kavuşmasını sağlar. Yumuşak dokuda oluşabilecek yapışıklıklar çözülür. Postop cerrahi sonrası oluşabilecek kas kısılıklarına iyi gelir. Yaralanma sonrasında kas limitasyonuna eski fonksiyonel yapısına kavuşmasını sağlar. Grastonların çeşitli başlık seçimleri vardır. Hangi kas grubunda hangi başlığın seçileceği büyük önem arz eder. Kasın pozisyonuna ve kullanım amacımıza göre başlık seçimimiz değişebilir. Örneğin daha büyük kütlesel e, kas grupları için manevralarımızın da büyük olması için büyük grastonlar seçilir. Veya daha trapez gibi yüzey alanı daha küçük ve e, etkileniminin fazla olmasını istediğimiz bölgeler içinse daha küçük alanlar tercih edilir. Hem etkileşimi hızlandırmak hem kan dolaşımını arttırmak amacımız olduğundan dolayı kası mümkün olduğu kadar hissedecek başlık seçimleri kullanmalıyız. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Theravita ailesini YouTube kanalından takip edip beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.